Çocukların örnek alması gereken anne babadır. Bu da ev içinde anne babanın örnekliğini sunmasıyla gerçekleşir. Anne baba çocuklarına gerekli ilgiyi, alakayı, sevgiyi göstermelidir. Çocuklar bu ilgi, alaka, önem ve sevgi ihtiyacını karşılamadığı zaman doğal olarak izlediği bir film ya da çevresindeki bir insanı örnek alır. Çocuklarımızın hayal kurmasını engellemek için küçük yaştan itibaren onların meslek oyuncaklarıyla oynamalarını sağlayalım. Çocuklar hayal kurduğu zaman kurduğu hayalden tatmin olduğu için asla uygulamaya geçmiyor. Hiçbir iş yapmak istemiyor. Daha daha ötesinde çocuk izlediği bir filmle ilgili düşüncesinde kurduğu hayali kendiyle baş başa kaldığında boş şeyler konuşarak ortaya koyuyor. Burada yapmamız gereken çocuklarımıza gerekli ilgiyi, alakayı, önemi verelim. Kendi davranışlarımızla çocuklarımıza örnek olalım. Küçük yaştan itibaren hangi yaşta olursa olsun mutlaka mesleğe yönlendirelim. Çocuklarımızı hayalden kurtararak hayatın içinde gerçek mesleklerle tanıştırıp yaşamalarını ve örnekliklerini sunmalarını sağlayalım.